Keşke W açaydım lan.
Lan nereden gidiyorsun?
Aman koyayım lan.
Nereden gidiyorsun? Nereden
Nereden gidiyorum? X P kaçırmamam gerek. Oyun gitti.
Lan nereye gitti?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Ha geldi. Oğlum altta Google açılıyor. Oyun kasıyor. Bir şey oluyor. O, o- niye altta Google açılmıyor?
Ne bileyim.
on F P S. on F P S.
Oha.
Oğlum. Ya amına koyayım. Ya o ulti ne kanka ya?
Çık lan, ben giriyorum diye niye gaza geliyorsun? Bir E aç bakalım önüme.
E açtım, fight ediyorum kanka.
Yanımıza koyduk.
Fight ediyorum amına koyayım. Bitti, oyun bitti amına.
E biz tutamayız ki orayı amına koyayım.
Yarağı yedik.
Tutamayız zaten. Gelin.
Bir anda F F'e bastık.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat.
Ana.
Bu maçı çeviririz. Bak siz beni dinlesenize.
Al kanka, daha ne yapayım amına.
Throw your fucking sets up. Rolling high with the star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I M I A, put your name on the check up.
Selamünaleyküm.
Throw your fucking sets up. Rolling high with the star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I M I A, put your name.
Gir o karambole. Gir o karambole.
Gang, flip the man at the parties.
Amına soktu. Evet çağ alacağız.
Arkadaşlar.
Orospu çocuğu Twitch'e bak yazdım çağ
Tek kişinin kendiniz kendiniz bitirseydiniz madem.
Arkadaşlar. Arkadaşlar basit.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.